Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bus Simulator on sekiz oynayacağız. Bugünkü yeni bölge açacağız, yani şurayı. Ee, bunu yapabilmek için mevcut hedeflerden yuvarlak bir yuvarlak olarak geçiyor. Yani şu bölgede yuvarlak olarak, e, bir rota oluşturacağız. Ama bunu yapabilmemiz için, e, altı tane C N G otobüsünün sahip olmamız gerekiyor. Bizde beş tane var. üç yüz elli T L'de paramız var. Şimdi önce, e, çalışanlar değil de garaja gidelim. beş tane otobüsümüz var. Şurada gösteriyor. on bir tane de çalışanımız var. Çalışanları işten çıkartmadım. Çünkü tekrardan otobüs alacağız. C N G, C N G otobüs dediği, dediği şu. Şu otobüsten. Şu, şurada yazıyor C N G. Bundan beş tane var. altı tane olması gerekiyor görev yapabilmemiz için. Ee, biraz pahalı otobüs. Tanesi üç yüz otuz bin euro. Ee, ben de para biriktirdim. üç yüz elli bin yaptım. Şimdi otobüsü satın al diyelim. Ee, özelleştirebiliyor muyuz? Bir bakalım paramız yetecek mi? Eğer özelleştirebilirsek plakayı değil, reklam verebiliyor muyuz? Bakalım hemen. Şu an çıkmıyor sanırım. Heh, şimdi çıktı. Burada Türkiye logomuz vardı. Kanada'ya benziyor biraz. Türkiye nerede? Heh, şurada. Türkiye'yi bulduk. Tüm otobüslere maliyet yokmuş. Tamam, tüm otobüslere uyguladık. Hepsi böyle oldu. Şurada İstanbul'un, eee, camisi falan var. Ön tarafta Türkiye falan yazıyor. Birazdan bakarız onlara. Şimdi rotaya geçelim. Mesela şunu yapacağız. Bakın şurada sarı iki tane nokta vardı. Onlar açıldı. Az önce sarıydı, göstermeyi unuttum. Şimdi burada diyor ki ne diyor? Tüm ring durakları birbirine bağlayan bir rota geliri elde et ve şoförleri kullan diyor. Şimdi önce rotayı çizmemiz gerekiyor. Rotayı nasıl çizeceğiz? Şu mor duraklar var ya. Önce mor, mor durakları işaretlememiz gerekiyor. Kaç duraklı? altı durak. Toplamda kaç tane mor var? Şuradan başlasak. Yeni rota diyelim. Ya da şuradan başlayalım. Makaracılar Caddesi iki diyor. Bu da iki. Hepsi iki tane alıyor şu an. O zaman şuradan başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Son olarak da altı. Zaten başka mor yok. Böyle bir yuvarlak çizeceğiz. Diyor ya zaten yuvarlak ve yuvarlak. Şimdi buraya kaydet dedikten sonra bir de şoför eklememiz gerekiyor.
Ya şöyle heh, şoför görevlendir. Son aldığımız aracı ona verelim. Boşta aracımız var mı? Son aldığımız araç. Ha, şurada. Şimdi bunlar çalışıyor. Para kazanmaya devam ediyorlar. Şunu ekleyelim. Başlardan otuz beş. Yani çok para kazandırmayan bir rota. Onu ekleyelim. Tamam, görevi iptal et. Tamam dedik. Biz aynı zamanda bu rotayı çizeceğiz. Bakalım şuradaki görevi yapabilecek miyiz? Başlat diyelim. Otobüsün birini seçtim. Kapıyı açtık. Bu arada otobüste şöyle bir göstereyim. Türkiye logolu. Şu dediğim gibi cami sembolü koymuşlar. Arkada da Türkiye yazıyor. Diğer tarafta yani dediğim gibi şurada İstanbul'un sembolü olan Kız Kulesi'ni, e, gökdelenleri ve camiyi koymuşlar yine. Onun haricinde bir şey yok. Şöyle arka kapıları da açalım. Sonra yolcular inemez. Kilitli olduğundan dolayı. Tamamdır. Evet. Bir numarayla kapımızı kapatalım. I tuşuna aracı çalıştırdık. Vitesi ileri yani D'ye takalım. Burada başka ne var? Kokpit ışığını kapatalım. Yolcu ışıklarını açalım. Başka da yapabileceğimiz şey yok şu an. Z tuşuyla da e, hız sınırlayıcısını açalım. Her şey tamam. T tuşuyla da imdadı salıyoruz. Evet, yola çıkabiliriz. Şimdi ilk, ilk durağımıza gidelim. Şöyle bir ekran görüntüsü de alalım. Ya şu çarpı çıktı. Heh, şunu kapatalım bir. Tamamdır. Bu arada yeşil de yanmış. Yola çıkalım hemen. Çok oyalanmadan. Hız sınırlayıcısını açtığım için e, radara girme ihtimalimiz çok düşük. Ama yine de biz dikkatli gidelim. E, bu şehir arası sokaklarda çok hız yaptırtmıyor.
Herkese yol verir bu. Heh, kornayı çaldı gitti. O kamyon. Bir sakin abi. Ama abi bir duruyorsun bir geliyorsun ya. Gel geri. Geç hadi. Önce durdu. Biz geçelim dedik. Bizimle beraber o da hareket etti. Neyse sağlık olsun. Hani derler ya, e, mala geleceğine, pardon cana geleceğine mala gelsin diye. E, yeşil yanıyor. Bunlar niye gitmiyor? Hadi de. Oo, şimdi kırmızı yanacak yine. Yanmadan geçelim şöyle. Sollamaya çıkalım mı diyecektim ama iyi ki çıkmamışız. İlk durağımız yanıyor zaten. Navigasyon da mor olarak gösteriyor şu an.
Next stop, Rope Winders Road.
Yılbaşına doğru da e, Bus Simulator yirmi bir çıkacağını duyurdular. Yani yılbaşında veya yılbaşından sonra da olabilir bu. Tam tarihi verilmedi. E, o çıkınca orada bakarız. Ya muhtemelen çok bir şey değişmemiş. Bunun devamı olarak e, belirtmişler. Yeni rotalar, yeni otobüsler. Ama otobüslerin e, bazıları elektrikli olacakmış. Yani farklı sesler olabilir bu yüzden.
Next stop, Rope Winders Road.
Evet, karşıda bizim otobüs vardı. E, gördüğünüz gibi şey e, verdi. Selektör yaktı. İlk yolcuları alalım. Ben bilet makinesini kapalı tuttum bu sefer. Uğraşmayalım diye. Bir dahaki sefere bilet makinesini de açarız. Evet, başka gelen yok. Kapatalım. Şöyle mouse'la da tekrardan direksiyonu düzeltmemiz gerekiyor.
Bazı videolarda e, hatırlatıyorum.
Next stop, Wilton Theater.
Kaza yapın ama kesinlikle yolcuya çarpmayın. Yani yolcu dediğim yayaya çarpmayın. E, direkt sizden yirmi bin tazminat alıyor. Yani bütün kazandığınızı tazminat ödemiş oluyorsunuz. Yani boşa gidiyor sefer. E, benden söylemesi. Ben bir kez yaptım çünkü. İleride mi? Heh. Sağda solda değil. Navigasyon biraz küçük olduğu için şaşırtabiliyor.
Next stop, Wilton Theater.
Move! The door can't close.
Bye.
Evet, aynadan hepsi bindi. Tamam, kapıları kapatalım. Bir sonraki durakta da e, unutmazsak unutmayız muhtemelen. <laughs> Çok kısaymış çünkü.
Next stop, Horsemill Alley.
E, biletleri kontrol edelim be. Bazen kaçak binenler oluyor. Ve yakalarsak yüz yirmi T L bir ceza kesebiliyoruz.
Next stop, Horsemill Alley.
This parking position is just perfect.
Evet, gelin bakalım.
Such a nice day.
I hope we'll get to my stop soon. <laughs> Uh, nature's calling.
Hemen şöyle bir bilet kontrolü yapalım.
Sure.
Of course. Here you go.
Kardeşten başladık.
Where is it? Ah!
Of course. Here you go.
Abla o kadar oturacak yer var. Niye oturmuyorsun?
Sure.
Of course. Here you go. Hold on.
What? Oh, here you go.
Hepsinin bileti varmış. Tamam. Tekrardan yol çıkalım. Arada bilet kontrolü yapın. Dediğim gibi kaçak olabiliyor. Ekstra yüz yirmi T L bir ceza kesebiliyorsunuz.
Next stop, Punic Alley.
Oh, darn. I forgot to get something for dinner. Oh well, pizza it is.
Next stop, Punic Alley.
Oh, that's what he meant.
Bu sefer rotalarımız çok kısa oldu. Ee, ama öyle çizmemizi istedi. Yapacak bir şey yok.
Bye.
What a beautiful day.
Alan merkez. Hadi bakalım.
Next stop, Town Hall Alley.
Selektör yakacak.
Next stop, Town Hall Alley.
Yakmadı. Bizim otobüsler ha, yaktı da biz geçtik. Selam veriyorlar bu şekilde selektör yakarak bizim kendi otobüslerimiz.
Hello? The weather is just lovely.
Son bir kez daha bir bilet kontrolü yapalım.
What? Oh.
Hold on.
Belki yakalarız.
Hold on. Here you go.
Here.
Sure.
Sure. I already showed it. Here you go.
Tamamdır. Herkesin bileti var.
Did you catch the concert last night at the old sawmill?
Next stop, Giants Alley.
They brought the house down.
Last stop. Please leave the bus.
Muhtemelen son durağımız olabilir. Ya da biz sondan bir önceki durak olabilir. Rotalar, e, durakların arası çok kısa bu rotada. Yani çok uzun sürmeyecek muhtemelen.
I don't feel like working today.
Next stop, Giants Alley. Last stop. Please leave the bus.
Very punctual. Thank you.
Evet. Dediğim gibi son e, durakmış.
Bye-bye.
See you.
Yolcunun bir tanesi otobüsün içine çöp atmış. Bakalım nereye attı onu. Ha, şu karşıda. Başka, başka da yok. Temiz. Otobüs temizlediğimize göre garaja gidebiliriz. Ya isterseniz e, end numlock'un olduğu yerde end tuşu var. Ona basarak da bitirebilirsiniz. Ama garaja giderseniz ekstra e, puan veriyor size. Yani biz garaja gidelim. Hop, yavaş. Neyi bekliyoruz?
Arabanın önünde göremiyorum ki. Abi herkese yol veriyorlar şimdi var ya. Fıtık ederler adamı. Hadi bir adım geçip on dakika beklemeyelim hadi. Çıkalım inşallah buradan. Ya şu parklar olmasaydı sol yapıp çıkardık oradan da. Ee, tek giriş olduğu için sağlı sollu park yeri koymuşlar. O yüzden sollama yapamıyoruz. Yoksa çoktan burayı açmıştık. Hadi kamyon. Bak kimse gelmiyor, çık artık. Kafayı çıkartırsan muhtemelen yol verecekler. Beklersen sabaha kadar bekleriz. Son herhalde bundan sonra çıkacağız. Son duruşumuz diyelim. Yani çok şükür. Böyle kafayı hemen çıkartınca çıkmış oluyoruz. Yoksa çok beklet bekleriz yani. Yaya geçiyor. Ta nereden geçiyor? Yani karşı şeritte yaya. Ee, biz hala bekliyoruz onları. Yani burada yaya e, çok önemli. Dediğim gibi çarparsanız da direkt yirmi bin tazminatı yapıştırıyorlar size. Şöyle sollamaya, pardon, sağlayalım şurayı. Yoksa bunlar yine bekleyecekler karşı tarafın geçmesini.
Çukurlara girmemeye çalışın. Puan kesiyor sizden. Bilginiz olsun yine. Gerçi yolcu yokken sıkıntı yok da yolcu varken dikkat edin. Çarptığınızda, e, sizden puan kesebiliyor. Yani X P kesiyor. X P, e, tamamlanmayınca bazı rotaları açamıyorsunuz. Yani birkaç sefer atmanız gerekiyor. Tamamdır. Şöyle duralım. Işıkları kapatalım. Işıkları kapattıktan sonra motoru durduralım. Kapıyı açıp aşağı inince zaten bitiyor. Şimdi bakalım görevi yapabilmişiz. X P dedim şu. yirmi beşinci seviyedeymişiz biz. Ha, bir tane çarpmamız olmuştu. yedi yüz otuz sekiz T L bir T L değil Euro. Ben T L olarak söylüyorum. Bakalım görevi yapabildik mi? Geliri de güzel elde etmişiz.
Well done. I've already got a new mission for you. The municipality has recently
Tamam, çok konuşma. Heh, kapattık. Evet, gördüğünüz gibi şurası tamamlanmış oldu. Bir sonraki videolarda da şunları yapacağız. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu şekildeydi. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Aynı zamanda abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.